Oldu o zamandan herkese saygılar, sevgiler. Ben Batuhan Dükel. Çocukluğumdan beri Türk tarihi her zaman ilgimi çekmiştir. Bu nedenle de sizlere bir seri hazırlamak istedim. Yaratılış destanıyla başladığım bu uzun soluklu maratonun ikinci videosuyla karşınızdayım. Bugün ilk Türk devleti olarak bilinen Asya Hun İmparatorluğu'nu anlatacağım. Hazırsanız sizleri milattan önce 318 yılına götüreceğim. Çin kaynaklarında HİUNG-NU olarak geçen Hunların ismi tarih sahnesinde ilk kez karşımıza Çin ile yapılan Kuzey Şansi Savaşı'nın akabinde imzalanan anlaşmada çıkıyor. Hun kelimesi adam, insan ve halk anlamlarına gelmektedir. Hiungnular Çin'in kuzeybatısında bulunan Moğolistan bölgesinde yaşayan yerel halkın da adıdır. Çok uluslu bir yapıya sahip olan Hun devleti bünyesinde Moğollar, Tunguzlar, Türkler gibi Orta Asya kavimlerini bulunduruyordu. Bu saydıklarım arasında Türkler daha baskın olduğu için askeri ve sosyal kültüre zamanla hakim olmuşlardır. Hun Devleti M.Ö. 220 yılında Teoman Han tarafından kurulduğu iddia ediliyor. Ne kadar Teoman tarafından kurulsa da bu devleti gerçek bir imparatorluk haline getiren şüphesiz ki Teoman'ın oğlu Metehan'dır. Metehan'dan ekstra bahsetmek isterim izninizle sevgili dostlar. Çünkü dediğim gibi bu devleti gerçek bir imparatorluk haline getirmiş, liderliği ve devleti yönetme şekliyle bütün dünyaya örnek olmuş birisidir Metehan. Bilindiği üzere Türk devletlerinde siyasi hakimiyet Osmanlı'ya kadar hanedan mensupları, şehzadeler, hatunlar ve boy beyleri arasında derece derece taksim edilirdi. Haliyle de iç çatışmalar olsun, boy beylerinin isyanları olsun tarihte sıkça karşımıza çıkan problemlerdir. Şimdi hazırsanız sizi Türk tarihinde bilinen ilk baba oğul taht kavgasına götüreceğim. Özetle de geçecek olursak Teoman Han'ın en büyük oğlu Mete'dir ama başka bir eşinden olma bir oğlu daha vardır. Mete'nin üvey annesi Teoman Han'ı Mete'ye karşı kışkırtarak Teoman Han'ın Mete'yi dönemin güçlü devletlerinden olan Yüeşler'e esir olarak göndermesine yol açar. Mete özgürlüğüne son derece düşkün ve akıllı bir liderdi. Çok geçmeden esirlikten kurtulmuştu. Bu duruma Teoman da fazlasıyla sevinmiştir ve emrine 10.000 atlı vermiştir. Mete bu orduyu disiplinli bir şekilde yetiştirir ve kendine bağlı olan askerlerle üvey annesi, üvey kardeşi ve babası Teoman Han'ı öldürür. Mete'yi biraz daha detaylandıracak olursak, milattan önce 209'dan beri ordularımızda kullanılan onluk sistemi mimarı Mete Han'dır. Ve Mete çok iyi bir ok kullanıcısıymış. Kendine has oklar da yaparmış. Çok da disiplinliymiş. Emrinde bulunanların hatalarını asla affetmezmiş. O kadar dedik ki disiplinliymiş, babasını öldürmüş falan filan. Şöyle de bir anısını <laughs> anlatmak isterim size. Mete Han tahta ilk çıktığı zaman Tunguzlar savaş açmak için bahane ararlar. Önce Mete Han'ın hatununu ve atını isterler. Ve Mete Han da bunlar benimdir diyerek cariyesini gönderir. Arkasından Tunguzlar hadlerini biraz daha aşarak stratejik önemi olan bir çöl parçasını Mete Han'dan isterler. Ve akabinde de Mete Han kurultayı toplar. Mete kurultayda şu sözleri sarf eder. At ve hatun benimdir.
Ama toprak milletimindir diyerek karşı çıkmaları gerektiğini belirtir kurultaya ve çok geçmeden red cevabı Tunguzlara gönderilir. Mete için İpek Yolu çok büyük önem arz ediyordu. Bu nedenle İpek Yolu'nun hakimiyetini alabilmek adına Çin'e seferler düzenledi. Mete çok az birliğiyle dönemin Çin hükümdarına cehennemi yaşattı. Çin hükümdarı bu seferler sonucunda milattan önce 200 yılında bir cariyesini ve her yıl düzenli olarak yiyeceği haraç olarak vermeyi kabul etmiştir. Buraya şöyle bir virgül atalım. Herkesin bildiği o meşhur Çin Seddi'nin tarihçesi de bu zamanlara dayanıyor. Çin Seddi Çinliler tarafından başlıca Hun boylarının akınlarından korunabilmek için yaptığı ve günümüzde de halen daha varlığını sürdüren bilinen en uzun savunma duvarıdır. Mete Çin ile ilişkilerini hep mesafe tutmayı tercih etti. Bunun başlıca sebebi halkının asimile olmasını engellemek istemesiydi. Çin bastırıldıktan sonra Mete gözlerini ülkenin batısına dikti. Tibet ve Tibet kavimleri, Şama Çölü ve Lop Gölü kavimleri Hun hakimiyetini kabul etmiştir. Mete Han Asya'da bulunan bütün Türk kavimlerini merkezi bir otorite ve tek bir bayrak altında toplamayı başarmıştır. Ayrıca Mete zamanında Moğollar, Tunguzlar ve Çin'in büyük bir kısmı Hun hakimiyetine girmiştir. Mete döneminde Hun devleti Sibirya, Çin Denizi, Japon Denizi ve Hazar Denizi arasında kalan topraklarda hakimiyet kurmuştur. Mete Han ülkenin topraklarını en geniş haline getirmiş, idari, askeri ve sosyal yaşantı bakımından muazzam bir devlet kurmuştur. Sınırları genişletmesinden daha önemli bir şey başarmıştır aslında Mete Han. Hun halkına millet olma bilincini aşılamıştır. Bu nedendir ki ismi binlerce yıldır unutulmamıştır. Takdir edersiniz ki böyle bir devlette merkezi yönetim çok önemliydi. Mete'den sonra gelen hükümdarlar bunu kısmen başarmışlardır. Burada bir virgül eklemek istiyorum. Hep anlatıyoruz Çinlilerle çok mücadele ettik, savaştık falan filan da Çinlerle çok dostluk kurduğumuz zamanlar da oldu. Çin hükümdarlarının bize gönderdiği vezirler sayesinde de genellikle Türk devletleri iyi yönde etkilenmiştir. Örnek olarak da Vezir Yüe'yi söyleyebiliriz. Gelelim sıkıntılı kısma. Çok fazla da kız alıp vermişiz. Hun İmparatorluğu'nun parçalanmasında çok büyük bir pay sahibi olanlar Çinli prenseslerdir. Mete'nin ölümünden sonra çok ciddi taht kavgaları başlamıştır. Çinli prensesler devleti bölmeye başlamışlardı. Devleti yöneten Tanhu iktidardaki belirsizliklerle uğraşmaya başlamıştı ve parçalanma tehlikesiyle karşı karşıya gelmişti artık Hun devleti. Çinli prenseslerin casusluk faaliyetleri sonucu iç çatışmalarda had safhaya çıkıyordu. Hun devleti bu sorunlarla uğraşırken Çin İpek yolundaki hakimiyetini tekrar sağlamıştı. En sonunda milattan önce 46 yılında devlet Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrıldı. Bu ikiye ayrılışın en temel sebebi Hohanye ve Çiçi'nin arasındaki Çin ile ilişkilerin ardından yaşanan olumsuzluklardı. Çiçi Batı Hunların hükümdarı olmuştur. Günümüzde bulunan Batı Türkistan'a yerleşerek burada hakimiyet kurmuştur. Hunların Batı lideri olan Çiçi, Çinlilerle çok büyük bir mücadeleye girmiştir. Çinlilerle mücadelede bir kent kurmuştur Ve etrafını kalelerle çevirmiştir. Burada savunma savaşı uygulamıştır. Çiçi'nin askeri gücü oldukça zayıftı ve kalelere saklanması askerinin şevkini kırarak ağır darbeler almasına sebep oldu. Gelelim Hohanye'ye. Hohanye doğu kanadını milattan sonra 48 yılına kadar yaşatmayı başarabilmiştir. Aynı zamanda milattan sonra 48 Hun devletinin merkezi gücünün yıkıldığı tarihtir de. Parçalanması artan devlet milattan sonra 48 yılında kuzey ve güney olarak ikiye ayrılmıştır. <laughs> Mitoz bölünme gibi ayrılıyoruz ya. Neyse devam edelim. Doğu Hunlarının kuzeyi Tanhu Pi yönetiminde varlığını milattan sonra 156 yılına kadar sürdürmüştür. Doğu Hunlarının güney kanadı Panhu yönetiminde varlığını milattan sonra 216 yılına kadar sürdürmüştür. Hunlar daha sonra Çin'in çeşitli yerlerinde kısa ömürlü devletler kurmuşlardır. Ama eski güçlerini bir türlü yakalayamamışlardır. Çin sahasında Hunların siyasi gücü ortadan tamamen kalkmıştır. Ama buna rağmen Hun devleti Çiçi iktidarı çöküşünden sonra Aral Gölü çevresine yerleşmiştir. Diğer Türk kavimleriyle az da olsa birleşerek güçlenmiştir. Ve yıllar içinde kuraklık ve iklim değişikliğinden ciddi etkilenen Hunlar Hazar Denizi'nin kuzeyinden Avrupa'ya göç etmişlerdir. Hunlar hakkında da genel birkaç bilgi vereyim. Hunlar bozkır yaşamında avlanır, hayvancılık yapardı. Göçebe yapılarından dolayı tarımı çok tercih etmemekle birlikte büyükbaş hayvancılık da yapmazlardı. Çok iyi at yetiştirirlerdi. Hunlar için atın çok önemli ve mistik anlamları vardır. Dinlerinin de TENGRİCİLİK olduğu tahmin ediliyor Hunların. Bugünlük burada bırakalım sevgili dostlar. Bir sonraki videomda az önce bahsettiğim Hunların Avrupa'ya göç etmesi olayı, yani o meşhur kavimler göçünü işleyeceğim. Ondan sonra da bütün Avrupa'yı titretmiş, Tanrı'nın kırbacı olarak alınan Atilla'yı ve Avrupa Hun Devleti'ni işleyeceğim. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bizden lütfen esirgemeyin. Her birinizin yorumu bizler için çok önemli. Ve hala abone olmadıysanız kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Şimdilik oldu o zaman, görüşmek üzere.